Merhaba arkadaşlar, Migros'ta Anneler Günü'ne özel indirimler var. Ürünlere birlikte tek tek bakalım. Altus'tan çay makinesi siyah ve pembenin güzel bir tonu 200 lira. Simfer M4094 kodlu midi fırın 40 litre hacminde beyaz renkli 249,90 fiyatı. Lüksel'den beyaz set üstü ocak 339 TL. Love Blossom karaf 1.2 litre hacminde 3 farklı çeşidi var 11,95. Begonya saksı 9,90. Saksı da direkt çiçekle birlikte. Papilla granit efektli ikili tava ve sahan seti 34,90. Papilla'nın ürünleri Migros'larda sıkça gördüğümüz ürünlerden. Seramik sunum tabak çeşitleri Lucky House markasının 3 farklı çeşidi var. Bir tanesinde 3 bölme, birinde 2 bölme, diğeri tek bölmeli. Saintpaulia yani Afrika menekşesi Türkçesi BİM'e de gelmişti geçen haftalarda 6,90, 6 farklı çeşidi var. Love Blossom çay seti 12 parça, 6 tane bardağı, 6 tane de güzel pembeli bir tabağı var 39,95. Love Blossom aynı serinin kupası var arkadaşlar 300 cc 5,95. Love Blossom'ın bir de meşrubat bardağı var 350 cc 14,95 3 tanesi. Love Blossom'ın saklama kabı kahvaltılık filan da konulabilir buna 5,95 tanesi. Anılsan marka kadife plaj havlusu 75'e 150 santim ölçülerinde, ucunda da rengarenk püskülleri var 69,95. Buca yün skaç çift kişilik pamuklu pike 200'e 220 santim ölçülerinde 69,95 fiyatı var arkadaşlar. Lolenta ikili lazer kesim bayanlar için slip iki farklı rengi. Bu da arkadaşlar Anılsan peştemal plaj havlusu 75'e 150 santim ölçülerinde farklı modelleri var 39,95. Paşabahçe'den Anneler Günü yazılı kupa 325 cc ve üzerinde gayet güzel mesajlar var. Anne sözleri var. Çıplak ayakla halıya basma, kime çektin bilmem ki gibi 7,95. Nep kadın salaş tişört 4 farklı rengi 29,95. Lolenta model ikili kadın slip. Bu da arkadaşlar daha açık renkler var. Emaye fırın tepsisi 34 santim genişliğinde 16,90. Anılsan markasından kabartma plaj havlusu da var. 75'e 150 santim ölçülerinde ve fiyatı 44,95. Nep kadın viskon salaş elbise 39,95. My Bottle borosilikat cam matara 1 litre hacminde 29,90. Maison Rose düz pike tek kişilik 54,95. Brillant'tan renkli tek kişilik fitted çarşaf 34,95. İki farklı rengi var, pembe ve sarı, 100'e 200 santim ölçülerinde.
Keramika tabakları çok güzel. Çukur tabak 9.95 pembe. Keramika'dan Romeo serisinden kelebek servis tabağı 14.95. Bunun farklı boyları da var ilerleyen dakikalarda. Keramika Romeo kelebek kasesi var 5.95. Tulu porselen el işçiliğidir biliyorsunuz. Flora ikili Luna çay seti 34.95. Kapı tamponu ahşap, böyle farklı üstünde desenleri var. Romeo kelebek 22 santimlik kayık tabağı. Az önce yuvarlak tabağı vardı. Paşabahçe Focus su bardağı üçlü 14.95. Mehtap'tan Alaca serisi granit efektli yuvarlak fırın tepsisi 22.95. Çıt çıtlı katlanır saklama kutusu 24.90. Best Choice çekmeceli bambu kesme tahtası 29.95. Üstünde kesiyorsunuz, sıyırıyorsunuz tepsiye, sonra doğru tencereye. Buca yün skaç tek kişilik pamuklu pike 160'a 200 cm 59.95. Rock Titanium ikili meyve bıçağı 9.95 iki tanesi. Sanabella Home metal ekmeklik, iki farklı rengi var. Siyah olan da güzel, diğeri de 44.90 tanesi. Keramika Romeo'nun Kelebek serisinden ikili seramik çay fincan seti. Tabağı da fincan rengi de ayrı bir güzel 29.95. Antonio desenli tepsi 19.95. Papilla granit efektli Nirvana serisinden tencere. Mini tencere yalnız bunlar arkadaşlar. Farklı renkleri var. 16 santim genişliğinde 39.95. Paşabahçe Focus kapaksız karaf 1.2 litre hemen hemen 9.95. Mehtap Alaca granit efektli tava 28 santim genişliğinde, diğerlerine göre daha büyük 23.95. Paşabahçe Focus'tan pembe tabaklı çay seti de var. Su bardağı vardı 39.95. Papilla granit efektli karnıyarık tenceresi. Bu da arkadaşlar mini 18 santim genişliğinde 39.95 fiyatı var. Tulu Porselen Flora serisinden pasta tabağı 15 santim genişliğinde. Mehtap Alaca granit efektli sote tavası 26 santim genişliğinde 37.95. MyPot kapaklı güveç 1.3 litre hacminde 14.90. Mehtap Alaca granit efektli krep tavası da var 26 santim 20.95. Rock titanyum kaplama ikili bıçak seti 18 santim 9.95. Mehtap Alaca granit efektli sahan 18 santim genişliğinde 18.95. Maynila tekerlekli metal giysi askılık 79.90. Tivoli bölmeli bambu sunum tahtası 34.95 arkadaşlar. Farklı bir ürün.
Tulu porselen Flora sare kupa tanesi 12.95. Mehtap Alaca granit efektli kaçerola 16 santim 19.95. Papilla midi kırçıllı asorti tava 19.90. Leva şeffaf raf örtüsü 45'e 90 santim ölçülerinde 10.90. Fesleğen var. Küçük saksıda fesleğen, fiyatı uygun 2.90 arkadaşlar. Solo Plant'ten orkide var. 26.90, A101'dekinden daha ucuz. Leva House'tan damacana pompası var. 11.90. Xiaomi Mi 9T 64 GB'lık cep telefonu 2599 TL. Kamerası üstten böyle pop-up diyorlar. Tık diye açılıyor. Medicaform Visco ortopedik yastık 64.95. Medica markasını diğer marketlerde göremiyoruz. Urban Mood metal kafes lamba 49.90. Boot filamentli light solar alev ışık. Bunu çözemedim, nasıl bir şey arkadaşlar. 69.90. Güneş enerjisiyle çalışıyor olabilir. Bu da arkadaşlar dekoratif masa lambası 49.90. Samsung Galaxy A01 16 GB'lık kırmızı cep telefonu var. Bunun da arkadaşlar fiyatı 1049 TL. Anneler Günü hediyesi olabilir, kırmızı kırmızı. LG 32 inçlik LED monitör 1199 TL, 80 ekran HD uyumlu. My Style dekoratif ahşap LED ışık, iki farklı türü var, 39.90. General Home solar alev ışık, evet güneş enerjisiyle çalışıyor, 69.90. Arzum'dan pratik dikey süpürge var, 189.90. Son ürünse Aksen'den 49 inçlik LED TV 1749 TL.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.